350 yıl önce Ercişli Emrah'ın Selvi Han'ı ölüm döşeğinde gelir. Ercişli Emrah bakalım Selvi Han'a ne söylemiş? Benim dar günüme geldin ulaştın. Merhaba sevdiğim, sen sefa geldin. Kapanan yarayamı yeniden açtın. Getir melhemini, sür sefa geldin, yar sefa geldin. Emrah'ın sevdiği sen mi sen misin? Ak elin sineme gezdiren misin? Ağır cenazamı kaldıran mısın? Gel gir tabutuma, sen sefa geldin, yar sefa geldin. Evet, iki dörtlük. Ruhu şad olsun Alyansoğlu'nun, Reyhani Usta'nın ikisinden de derlemiştim ben bunları. Şimdi Kafkasya Tiflis bölgesinde 1894 yılının Temmuz ayında Hacer Hanım tutuklanır, Koroz hapishanesine atılır, hiç kimsenin haberi yok. Hacer Hanım'ın Koroz hapishanesinde bir seslenişi var. Yalnız Bedri Üstadım bir dörtlük okuyabileceğim. Çünkü ağırdır, çünkü şey yapacağım. Kazemet istedi yata bilmirem. Ellerim bağlıdır açabilmirem. Kapıda soldat var kaçabilmirem. Koy sana desinler aynada nebi, dünya yerinden oynadan nebi. O işte 40 saniye çeken ustadlarımız olmuş. Tabii 70 yaşındayım, bu açık havada o biraz zor geldi tabii. Bir de Aşık Mehmet Hicrani ustadımın Şeyh-i Senan hikayesinden kardeşle kardeşi böyle mi arar? Onun yine bir dörtlüğünü Yetim-i Şikeste, Karabağ Şikestesi veyahut da Zarıncı havasında okunur. Bir dörtlük de oradan okuyacağım Bedri Ustacığım.
Yar eman eman öldürem ay balam ay balam. Ey əzizim mehribanım sertacım oğlu, kardeş de kardeşi belemin arayır. Öldürem eman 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 ay balayım. Her yandan kesildi umut yollarım, kardeş de kardeşi belemin arayır. Eman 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 öldürem ay balayım. Kardeşi karlı dağdan kardeşi, elin gönlün ar ister azalım, benim gönlüm kardeşin ay balam. Şimdi bu da Mehmet İcrani ustamdan derlediğim, İlhami Demir ustamdan Alihan Pehlivan'ın hikayesinden Peri Hanım'ın bir ağıtı var. Sesim de onu biraz zor getirecek ama ondan da bir dörtlük okumaya çalışayım sana. Giden bezirganlar, gelen hocaylar, bu kağıdın alı khana götürün. Evim yıktın ay karanlık geceler, bu kağıdın o canana götürün, yere götürün. Perim der ki bu canandır o yüzdür. 100 yıl geçse yine bu yüz o yüzdür. Sorarsız yerimi, yerim Bitlis'tir. Bu kağıdın ocağı nana götürün. Evet, bu da üç ustamızdan derlediğimi, kendimden de okuyayım ustacığım. He?
Evet.
Okuyayım. Kendimden de hep ağıttan gittik de kendimden de bir 2008'in 17 Eylül, Eylül ayıdır yine kalp krizi geçirdik Erzurum Araştırma Hastanesi'nde yoğun bakımda yatıyordum. İşte sonradan kalktım, işte servise aldılar. Abim benden isteyecekti bunu. Ben de oturdum o hasta halimden yazdım bakalım. Ne demişim? Sesim getirse 3 kıtanın içinde okuyacağım sana Ferdi Bey. Vakit geldi, zaman doldu. Kardeş hakkın helal eyle. Göğsüm yanayım, Nefes gider, kardeş hakkın helal eyle. Dünya kalmayaz bana sana, ağrılar girmiştir cana. Yavrulara emanet sana, kardeş hakkın helal eyle. Yavrulara emanet sana, canım hakkın helal eyle. Kardeş hakkın helal eyle. Sultan der ki dünya fani, gelenler gitmiştir hani, götür kabre defnet beni, kardeş hakkın helal eyle. Götür kabre defnet beni, kardeş hakkın helal eyle. Canım hakkın helal eyle. Hasta Hasan'ın eşini düğüne davet ederler. Hasta Hasan rahatsız, hasta yatağında. Yok da diyemiyor, evet de diyemiyor. Alır sazı eline, orada Hasta Hasan'ın bir seslenişi var. Deyəsən bezenib toya gedərlər, sizlərə amanat yar oynamasın. Mən bilirəm ircan minnət eyləyərlər, yüngüllük eyləyib tez oynamasın. Bu şekil devam eder. Bir de Hasta Hasan'ın kendisi düğüne gider. Hanımı gitmez. Bu sıra gelir, deyir ki, ay karı belə bakın, yandım, yoruldum. Ne olar bana bir şerbet, bir su ver. Xəstə deyirsən, deyir ki, özün al içkinə. Hay bax, hay baxıb ki, arvad bana qızıb. Gözenlerin hatırın aziz, birbirinden seçemem. Verseler dünya malını, öz yarımla geçemem. Saçı sümbül, dili bülbül, öz nişanlım bir su ver. Bu hepsini söylemek yani sesim geldi. Her resmen birer bölüm sana şey <laughs> yapmaya geldim. Bir de hep karamsar söyledik. Bir tane yine eğer sesim zor getirecek, bir tane kendi eserimden bir şöyle diyeyim onu, Erzurum tavrı veyahut da Yıldızeli tavrında, Emrah tavrında söylemeye çalışacağım. Ama değil, sesim yorgun, söyleyeyim. Yani. Bakalım. Ben seni sevmiştim, asbahçe gülü, bülbülüdüm güle dönmüşüm yarım. Gönül bahçesinde çiçekler açar, volkanıdım küle dönmüşüm ya yarım, dönmüşüm ya yarım, dönmüşüm ya yarım. Nakış nakış alı mısın, gül müsün? Turna gibi öten tatlı dil misin? Yüce dağdan ayağa kayan berrak sel misin? Bendin aşan sele dönmüşüm yarım, dönmüşüm yarım. Sultan der ki ipek şala benzersin, arı kovan petek bala benzersin. Gönlümden açılan dala benzersin. Kurudu dallarım, çöle dönmüşüm, çöle dönmüşüm.